Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Türkiye'nin desteğiyle ilerleyen Libya ordusu, ülkenin batısının kontrolü için kritik öneme sahip Vatiye hava üssünü geçtiğimiz günlerde altı yıl sonra Hafter'in elinden geri almıştı. Bu gelişmenin ardından Hafter'in gücü müttefikleri tarafından sorgulanmaya başlandı. Mısır merkezli Madamars haber sitesine konuşan Mısırlı yetkili, başkent Trablus'u bir yıldan fazla süren operasyonla alamayan Hafter'i, en büyük destekçileri Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın terk etmeye hazırlandığını söyledi. Hafter'e ülke içerisinde verilen desteğin iyice azalması, güçlü kabilelerin onu terk etmesi ve en son olarak Vatiye hava üssünün Türkiye'nin güçlü SİHA desteğiyle Libya ordusuna geçmesi bu kararda ciddi bir etken olduğu kaydedildi. Mısırlı yetkili, Hafter'i bu noktaya kadar destekleyen Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa İttifakı'nın bugün sorması gereken sorusu, Hafter'in yenilgisi göz önüne alındığında bir sonraki hamlelerine karar vermektir. Kimse Hafter'e tekrar bahis oynamaz ifadelerini kullandı.